Merhaba ve Friedrich Hayek'in 1944'te yazdığı oldukça etkili bir eser olan Kölelik Yolu üzerine yapacağımız bu derinlemesine sohbete hoş geldiniz. Kitap ilginç bir şekilde tüm partilerin sosyalistlerine ithaf edilmiş ve David Hume'un o meşhur uyarısıyla başlıyor. Özgürlük öyle bir anda gitmez elden, yavaş yavaş aşınır diyor. Peki bizim bugünkü niyetimiz ne? Hayek'in temel tezini, yani kendi döneminin fikirlerine bakarak kurduğu o bağlantıyı anlamaya çalışmak, şey arasındaki bağlantı, merkezi ekonomik planlama, bireysel özgürlük ve totaliter rejimlere doğru giden o potansiyel, tehlikeli yol. Bu sadece bir tarih dersi değil aslında. Hayek'in özgürlük ve kontrol üzerine sorduğu sorular bugün sizin için de şaşırtıcı derecede güncel olabilir, değil mi?
Kesinlikle öyle. Hem de çok güncel. Hayek bu kitabı İkinci Dünya Savaşı sırasında yazıyor. Yani tam o hengamenin ortasında. Almanya'yı, İtalya'yı, Rusya'yı görüyor ve oradaki gidişattan, totaliterleşmeden oldukça endişeli. Ama asıl uyarısı kime biliyor musunuz? Henüz o yola tam girmemiş olan Batı'ya, özellikle Britanya ve Amerika'ya. Orada tehlikeli bir kayış görüyor.
Nasıl bir kayış bu?
Şöyle, 19. yüzyılın o klasik liberal, bireyci değerlerinden bir uzaklaşma var. Yavaş yavaş kolektivizme, merkezi planlamaya doğru bir yöneliş söz konusu. İşin ilginç yanı bunu savunanlar genellikle çok iyi niyetli. Yani sosyal adalet diyorlar. İnsanları yokluktan kurtaralım, refahı yayalım. Kulağa çok hoş gelen hedefler. Ama Hayek diyor ki, dikkat, bu iyi niyetli adımlar bizi hiç beklemediğimiz, hiç istemediğimiz bir yere sürükleyebilir. Farkında olmadan yani.
Evet, kitabın hemen başında terk edilmiş yol diye bir bölüm var zaten. Sanki Batı medeniyeti, hani o hep ileri, hep daha özgür olacağımız düşünülen yoldan sapmış gibi, beklenmedik, hatta biraz da ürkütücü bir yöne gitmişiz diyor. Geçmişin o barbarlık dediği şeylerin benzeri güçler tehdit ediyor bizi diyor. Ve şu soruyu soruyor: sorun dışarıda mı yoksa içimizde mi? Yani bizim o çok değer verdiğimiz bazı ideallerde mi hata var? Özellikle de şeyden uzaklaşmamızda mı? Bireycilikten. Peki bir dakika, Hayek, bireycilik deyince ne anlıyor tam olarak? Çünkü bugün bu kelime biraz hani farklı, bazen olumsuz anlamlara da çekilebiliyor.
Çok haklısınız, bu önemli bir ayrım. Hayek için bireycilik kesinlikle bencillik, egoizm falan değil, hayır. Onun bahsettiği bireyciliğin kökleri çok daha derinlerde. Antik Yunan'da, Hristiyanlıkta, Rönesans'ta temelde şunu ifade ediyor. Bireyin kendi aklını kullanma hakkı, kendi hedeflerini belirleme ve bilinen genel kurallar içinde bunları takip etme özgürlüğü. Yani bireyin özerkliği. Bunu kolektivizmle karşılaştırıyor. Kolektivizm ne yapıyor? Bireyin kendi amaçlarını merkezi bir toplumsal hedef ya da ortak iyi neyse artık onun için feda etmesini istiyor. Tek bir plana uyduruyor herkesi.
Anlıyorum. Bu da bizi sanırım Büyük Ütopya dediği o bölüme getiriyor.
Orada ilginç bir şey söylüyor Hayek. Sosyalizm diyor, başlangıçta kendini liberalizmin devamı gibi sunmuş, yeni bir özgürlük vaat etmiş ama bu nasıl bir özgürlük? Klasik liberalizmin dediği gibi hani devletin ya da başkalarının keyfi müdahalesinden kurtulma özgürlüğü değil bu. Hatta de Tocqueville'den alıntı yapıyor 1848'den. Demokrasi özgürlüğü genişletir, sosyalizm kısıtlar. Hayek'e göre özgürlük kelimesinin anlamındaki bu şey, kayma, aslında altta yatan çok temel bir çatışmayı gizliyor. Bireysel özerklik mi, kolektif kontrol mü?
Aynen öyle, tam üstüne bastınız. İşin ironik tarafı da şu, Hayek, Saint Simon gibi ilk sosyalist düşünürlerin bile kurmak istedikleri o planlı toplum için güçlü, hatta diktatöryel yetkilere ihtiyaç duyacaklarını açıkça söylediklerini hatırlatıyor. Hatta Saint Simon'ın planına uymayanlara hayvan muamelesi yaparız dediğini falan aktarıyor. Daha yakın zamana gelince de başta sosyalizme sempati duyan Max Eastman, W. H. Chamberlain, F. A. Voight gibi isimlerin zamanla komünizmle faşizm arasındaki o rahatsız edici benzerlikleri nasıl fark ettiklerini anlatıyor. Bu isimler şunu görüyorlar, iki sistem de temelde aynı kapıya çıkıyor. Merkezi kontrol uğruna bireysel özgürlükler yok ediliyor. Ve işte burada Hayek o çok tartışılan tezini ortaya atıyor. Faşizm ve Nazizm sosyalizme bir karşı tepki değildi aslında. Aksine bu kolektivist planlamacı eğilimlerin mantıksal bir sonucuydu. Çünkü ikisinin de temelinde aynı zihniyet var. Birey değil, kolektif yapı ve merkezi plan her şeyden önemli.
Yani Hayek için belirleyici olan, sistemlerin kendilerine koydukları o cafcaflı hedeflerden ziyade eşitlik mi, ırkçılık mı her neyse, bu hedeflere ulaşmak için kullandıkları yöntem. Bu yöntemi de genel olarak kolektivizm diye adlandırıyor. Temel özelliğine, merkezi ekonomik planlama ve özel mülkiyetin ya kaldırılması ya da tamamen kontrol altına alınması. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü planlama fikrine odaklanıyor. Şimdi düşününce planlama kötü bir şey mi? Hepimiz plan yaparız, şirketler yapar, devletler yapar, mantıklı yani. Hayek'in özellikle karşı çıktığı planlama ne tam olarak? Neden bu kadar tehlikeli buluyor?
Çok güzel bir soru. Hayek'in derdi bizim günlük hayatta yaptığımız planlarla değil tabii ki. Onun hedef aldığı şey merkezi ekonomik planlama. Yani tüm ekonomik faaliyetlerin ne üretilecek, kim üretecek, kaça satılacak, kim nerede çalışacak gibi aklınıza ne gelirse tek bir merkezi otorite tarafından tek bir büyük plana göre yönetilmesi. Bunu liberal yaklaşımın öngördüğü çerçeveyle karşılaştırıyor.
Liberalizm de bir tür planlama öngörür ama çok farklı. Devlet ne yapar? Genel kuralları koyar, hukukun üstünlüğünü sağlar ve bu çerçeve içinde bireylerin ve firmaların serbestçe rekabet etmesine izin verir. Hayek'e göre rekabet öyle kaotik, modası geçmiş bir şey değil. Tam tersine karmaşık modern ekonomileri koordine edebilen tek etkili mekanizma. Neden? Çünkü rekabet fiyatlar aracılığıyla toplumun her köşesine dağılmış o devasa bilgiyi, kim ne istiyor, ne kıt, ne değerli, kendiliğinden toplar ve işler. Hiçbir merkezi planlamacının tek başına asla sahip olamayacağı, işleyemeyeceği bir bilgi bu. Milyonlarca insanın bilgisi yani.
Anladım. Özellikle o dönemde çok popüler bir argümana da karşı çıkıyor. Teknoloji gelişti, üretim büyüdü, artık merkezi planlama kaçınılmaz oldu argümanı. Hatta Amerikan TNEC raporu gibi ki bu o dönemde tekelleri araştıran önemli bir rapordu, çalışmalara atıfta bulunuyor. Diyor ki büyük firmaların rekabeti otomatikman öldürdüğüne ya da tekellerin sadece verimlilikten kaynaklandığına dair sağlam bir kanıt yok.
Yok, evet.
Tekeller genelde diyor hükümet politikalarıyla oluyor. Almanya'daki o devlet destekli kartelleri örnek veriyor, Britanya'nın o zamanki daha rekabetçi durumuyla kıyaslıyor.
Kesinlikle. Hayek'e göre bu kaçınılmazlık lafı tamamen bir efsane. Yani nesnel bir zorunluluktan çok belirli fikirlerin popülerleşmesinin, kabul görmesinin bir sonucu. İnsanlar inandığı için oluyor biraz da. Bir başka argümana daha karşı çıkıyor. Ekonomi çok karmaşıklaştı, toplum karmaşıklaştı. Bunu ancak merkezi planlamayla yönetebiliriz iddiası. Hayek tam tersini söylüyor. Diyor ki ekonomi ne kadar karmaşıksa, rekabet gibi merkezi olmayan bir koordinasyon mekanizması o kadar hayati hale gelir. Çünkü hiçbir merkezi akıl bu kadar çok değişkeni, bu kadar çok bilgiyi aynı anda kavrayamaz, doğru kararları veremez. Mümkün değil. Merkezi planlama doğası gereği işleri basitleştirmek zorunda. İnsanları ihtiyaçları, tercihleri standartlaştırmak zorunda. Herkesi bir kalıba sokmaya çalışıyor yani. Bir de tabii uzmanların kendi dar alanlarını herkese dayatma tehlikesi var.
Bu durum bizi çok kritik bir gerilime getiriyor o zaman. Planlama ve demokrasi. Hayek diyor ki, büyük ölçekli merkezi ekonomik planlama demokratik süreçlerle temelden çelişir. Bu çok iddialı bir laf yalnız. Neden böyle düşünüyor? Demokrasiyle planlama neden yan yana duramaz ona göre?
Argümanı şu: demokrasi dediğiniz şey farklı görüşlerin, farklı çıkarların tartıştığı, pazarlık ettiği, bir uzlaşı aradığı bir süreç, değil mi? Ama kapsamlı bir ekonomik plan düşünün. İçinde ne var? Kıt kaynaklar nasıl dağıtılacak? Kim ne kadar alacak? Hangi ihtiyaç öncelikli? Binlerce somut karar ve değer yargısı var. Çoğu da birbiriyle çelişiyor. Hayek'e göre Toplumun geniş bir kesiminin bu kadar detayı içeren tek bir plan üzerinde gerçek bir fikir birliğine varması, yani demokratik bir uzlaşı sağlaması pratikte imkansız.
Peki sonuç ne oluyor o zaman?
Sonuç, ya meclisler, parlamentolar etkisizleşiyor. Hani laf çok, icraat yok, konuşma dükkanları dediği şeye dönüşüyor, karar alınamıyor. Ya da, ki bu daha muhtemel diyor, karar alma yetkisi işler yürüsün diye kime devrediliyor? Teknik uzmanlara, bürokratlara ya da karizmatik güçlü bir lidere. Ekonomik diktatör ihtiyacı doğuyor adeta. Bu da ne demek? Demokratik tartışma, denetim, bunlar bypass ediliyor, fiilen ortadan kalkıyor. Hatta Laski gibi bazı sosyalistlerin bile parlamentoların bu işlerde yetersiz kaldığını söylediğini, gücün yürütmede toplanması gerektiğini ima ettiğini belirtiyor. Yani kağıt üzerinde demokrasi olsa bile planlamanın mantığı, yani kurallara göre değil, duruma ve hedefe göre anlık karar verme zorunluluğu keyfi güce kapı aralıyor.
Ve bu da bizi doğrudan Hayek'in belki de en çok üzerinde durduğu kavrama, hukukun üstünlüğü ilkesine getiriyor. The Rule of Law. Bu kavramla tam olarak neyi kastediyor ve merkezi planlama neden bu ilkeyle bu kadar taban tabana zıt ona göre, bunu biraz açabilir miyiz?
Tabii, hukukun üstünlüğü en basit haliyle şu demek, kurallar önceden belli, herkese, vatandaşa da devlete de eşit uygulanıyor, kimse keyfi davranamıyor, yani yönetim kurallara bağlı. Bu neden önemli? Çünkü ben vatandaş olarak devletin ne yapacağını öngörebiliyorum. Ona göre hayatımı planlıyorum, işimi kuruyorum, bir güven ortamı oluşuyor, belirsizlik azalıyor. Ama merkezi planlama tam tersini gerektiriyor. Planın hedeflerine ulaşmak için sürekli duruma özel kararlar alması lazım. Farklı insanlara, farklı gruplara farklı davranması lazım. Kimi destekleyecek, kime kota koyacak, kaynağı kime verecek. Bunlar hep anlık, plana özel kararlar. Hukukun üstünlüğünde devlet hakem gibidir, genel kuralı uygular. Planlamada ise devlet aktif oyuncu, belirli sonuçları hedefliyor ve insanları ona göre yönlendiriyor. Kanun önünde biçimsel eşitlik ilkesiyle, yani herkese aynı kural, planlamanın hedeflediği belirli maddi sonuçlar, mesela gelir eşitliği ya da sosyal adalet arasında bir gerilim çıkıyor. İşte bu durum diyor Hayek, o Rechtsstaat dediğimiz hukuka bağlı devlet anlayışını zayıflatıyor. Bizi kişinin yerinin otorite tarafından belirlendiği statüye dayalı eski sistemlere geri götürüyor.
Çok kritik bir nokta bu. Hayek'in çürütmeye çalıştığı bir diğer yaygın fikir de şu: Ekonomik kontrol ile kişisel özgürlük sanki ayrı şeyler. Yani ekonomik özgürlüğümüzden biraz feda edebiliriz, karşılığında daha yüce, kültürel, manevi hedeflere ulaşırız gibi bir düşünce. Hayek buna tamamen karşı. Hatta Hilaire Belloc'tan alıntı yapıyor. Servet üretiminin kontrolü, insan hayatının kontrolüdür. Oldukça net. Peki ama bu bağlantıyı nasıl kuruyor? Yani ekonomik kararlar nasıl oluyor da bizim en kişisel alanlarımızı bile etkiliyor?
Hayek'in argümanı aslında çok basit ve güçlü. Diyor ki, saf bir ekonomik güdü diye bir şey yoktur. Bizim ekonomik dediğimiz faaliyetler çalışmak, kazanmak, harcamak aslında nedir? Hayatımızdaki diğer ekonomik olmayan amaçlara ulaşmak için kullandığımız araçlardır. Para tek başına bir amaç değil çoğumuz için. Nedir? Seyahat etmek, okumak, ailemize bakmak, bir hobiyle uğraşmak, aklınıza ne gelirse. Bunlara ulaşmamızı sağlayan bir araç. Seçenek sunduğu için bir özgürlük aracı aslında. Dolayısıyla ekonomiyi, yani bu araçların üretimini ve dağıtımını kontrol etmek demek, sadece paramızı değil, tüm bu farklı amaçlarımıza giden yolları kontrol etmek demektir. Merkezi planlamacı ister istemez şuna karar vermek zorunda kalıyor. Hangi amaç daha önemli? Hangi ihtiyaç daha acil? Bu da aslında tüm topluma tek bir değerler hiyerarşisi dayatmak anlamına geliyor. Ve bu kontrol sadece tüketimle kalmıyor tabii. Üretimi kim kontrol ediyorsa, nerede çalışacağımızı, hangi işi yapacağımızı, hatta boş vaktimizi nasıl geçireceğimizi bile belirleyebilecek bir güce sahip oluyor. Tüm hayatımızı yani.
Planlı ekonomilerde sıkça duyulan o serbest meslek seçimi vaadine de dokunuyor Hayek, bunun büyük ölçüde bir illüzyon olduğunu söylüyor. Yani devlet eğer mesleklere girişi, eğitimini, ücretleri, iş gücünün nereye kayacağını kontrol ediyorsa, sizin kişisel tercihiniz, yeteneğiniz falan, bunlar hep planın genel ihtiyaçlarına tabi hale geliyor.
İkincil kalıyor, evet.
İşe alımlarda kullanılan o objektif denilen kriterler bile standart dışı, farklı insanları kolayca eleyebilir diyor. Peki tüm bunlar bizi nereye getiriyor? Hayek, konuyu Lenin'e atfedilen o meşhur, biraz da ürkütücü soruya bağlıyor. Kim, kimi? Yani kim planlayacak, kim yönetecek ve sonuçta kim kime neyi layık görecek?
İşte bu soru planlı bir sistemde bütün siyasetin merkezine oturuyor. Güç kaçınılmaz olarak planı yapan ve uygulayanların elinde toplanıyor. Başka yolu yok. Hayek bunu gücün çok daha dağınık olduğu, kimsenin tek başına her şeye karar veremediği rekabetçi sistemle kıyaslıyor. Tabii ki rekabetçi sistem de mükemmel değil, eşitsizlikler var, şans faktörü var, bunları kabul ediyor. Ama diyor ki kaderinizin ne bileyim kişisel olmayan piyasa güçleri ya da şans tarafından belirlenmesi Ki bu da zor, kaderinizin bir otoritenin bilinçli kararıyla belirlenmesinden daha katlanılabilir bir durumdur. Özgürlük açısından daha iyidir. Hatta Max Eastman gibi eski bir komünistin bile sonradan özel mülkiyetin gücü dağıttığı için özgürlüğün önemli bir güvencesi olduğunu fark ettiğini söylüyor. Hayek'e göre piyasanın yarattığı zorlukları kabullenmek, bir otoritenin senin iyiliğin için diyerek bilinçli olarak dayattığı kısıtlamaları kabullenmekten psikolojik olarak daha kolay. Devlet, herkesin konumundan, refahından tam sorumlu olduğunu söylediği anda bu muazzam gücü kimin kontrol edeceği kavgası da kaçınılmaz hale geliyor. Hani planlamayla hedeflenen o daha büyük eşitlik gibi laflar bile mutlak eşitlik gibi net bir tanımı olmadığı için planlamacılara somut bir yol göstermiyor. Kararlar yine onların öznel değerlerine kalıyor.
O zaman şöyle bir özetleyebiliriz belki. Hayek'in Kölelik Yolu bize çok güçlü ama tabii ki tartışmaya da açık bir uyarı sunuyor. Diyor ki, merkezi ekonomik planlama yoluyla güvenlik ve eşitlik arayışı iyi niyetle başlasa bile farkında olmadan bizi bireysel özgürlükleri ve demokrasiyi feda etmeye iten, sonu potansiyel olarak totaliter rejimlere varabilen tehlikeli bir yoldur. Rekabeti ve hukukun üstünlüğünü ise kusursuz oldukları için değil, karmaşık ve özgür bir toplumda bireysel özgürlüğü korumanın temel direkleri oldukları için savunuyor.
Gerçekten de çok yoğun, üzerinde dikkatle düşünülmesi gereken bir eser ve biz burada sadece ilk bölümlerdeki bazı ana argümanlara şöyle bir dokunabildik. Hayek'in sürekli vurguladığı çok önemli bir nokta var bence. Bu toplumsal eğilimler hani teknolojinin ya da tarihin kaçınılmaz sonuçları değil, büyük ölçüde bizim benimsediğimiz, peşinden gittiğimiz fikirlerin sonuçları. Seçimlerimizin sonucu yani. Yaptığı analiz bizi farklı özgürlük anlayışları, hani o yokluktan kurtulma özgürlüğüyle zorlamadan kurtulma özgürlüğü gibi ve farklı toplumsal hedefler, maddi eşitlik mi, bireysel seçim özgürlüğü mü arasındaki o kaçınılmaz ve çoğu zaman da sancılı ödünleşmelerle yüzleşmeye zorluyor.
Bırakıyor. İşte Hayek'in bu fikirlerinden yola çıkarak ama bugünkü sohbetimizin biraz ötesine geçerek belki sizin de üzerinde düşüneceğiniz son bir soruyla bitirelim. Eğer Hayek haklıysa ve merkezi ekonomik planlama doğası gereği tüm topluma tek bir değerler sistemi dayatıyorsa, günümüzün o muazzam veri analizi, yapay zeka, kişiselleştirme teknolojileri, bunlar bu denklemi nasıl değiştirir acaba? Yani algoritmalarla yapılan böyle kişiye özel gibi görünen bir planlama, merkezi yönlendirmeyle bireysel tercihleri gerçekten barıştırabilir mi? Yoksa bu sadece daha sofistike, daha görünmez bir kontrol biçiminin kapısını mı aralar? Düşünmeye değer. Bir sonraki derinlemesine bakışımızda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.